MEBİ uygulamasının içerisinde efsane konu özet kitapları paylaştı arkadaşlar. Ve biz de ekip olarak inceledik. Özellikle sosyal ve fen tarafını muhteşem bulduk. Gerçekten siz de beğeneceksiniz. Ücretsiz nasıl ulaşılabiliyor? Gelin bakalım beraber. Ben kitapları MEBİ uygulamasının içerisinden göstereceğim sizlere ama ayrı olarak da linki var. Onu da yine açıklama kısmına koydum arkadaşlar. Öğrenci, mezun ve öğretmen olarak giriş yapabiliyorsunuz. Uygulama içerisinde YKS hazırlık bölümünde kitap ve denemelerim kısmına girip MEBİ konu özet kitaplarına girdiğiniz zaman işte arkadaşlar efsane konu özet kitapları sizin karşınıza çıkıyor. Gerçekten konu özeti olarak sizin ihtiyacınızı karşılayacak ücretsiz bir sürü doküman var burada arkadaşlar. Biz ekipçe oturduk, okumalarını yaptık. Özellikle felsefe, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat tarafında çok güzel bulduk. Bence siz de hemen bir incelemesini yapın ve özet bir kitaba ihtiyacınız varsa gerçekten tam anlamıyla ihtiyacınızı görecektir. Hatta kısıtlı bir vaktiniz varsa ve özet MEB okumaları istiyorsanız arkadaşlar buradaki özet kitapları dibine kadar kullanabilirsiniz. Yeni ücretsiz kitaplarınız hayırlı olsun. Yorumlarını mutlaka yaz.